11 yaşındayım, 2 yıldır izliyorum. <laughs> Şaka yaptım kardeşim benim. İyi seyirler, canını yerim senin. Aslan kardeşim benim. Öyle yaş maş muhabbetle şey yapmayın oğlum. Geçen Discord'da 12 yaşında kim gelmişti? Benim aslan kardeşim gelmişti bir tane. Hatırlarsınız. Yemin ediyorum 18 yaşındaki adamlardan daha olgundu. Efe miydi? Evet. Yunus Emre miydi? Efe miydi? Yusuf muydu? Vallahi bilmiyorum. Çok düzgündü herkes. Yani o yüzden yaşa takılmayın. Ben mesela 11 yaşında... Dik otur abi. Eyvallah kardeşim. Ben mesela bizim o zaman forum kültürü vardı. Forumda benim yazıları görmeyin. Forum... Benim forumdaki yazıları görmeyin yani. Bak şimdi burada ne kadar düzgün görüyor musun? En iyiyiz diye bir iddiamız yok. Olmadı. Bu tablo nasıl bir ekip olduğumuzun göstergesi. Ortamı boş bulunca sizin gibiler türedi. Bizim zamanında başardıklarımız bize yeter. Yıllardır profesyonel şekilde oynamadığımız oyun hakkında hala bize taş atmaya çalışan varsa zamanında iyi koymuşuz. Belli. Klansız kalmaya gerek yok. İSY'ye gir. <laughs> Hayırlı olsun aga. Sizin admininiz dedi ki eziksin. Sen kimseyi yenemezsin dedi. Ben ona seni yenerim dedim. O yenemezsin dedi. Ondan sonra bana düello teklif etti. Ona 7 yendim. Yine de güzel oynadın. <laughs> 2010. Bak bu 2010. Pardon kardeş, adımı DH koyacağıma DT koymuşum. Cidden çok özür dilerim. <laughs> Klan dağılmıştır. Herkesin bilgisine. <laughs> Alganhan, siz hangi klansınız? Bak çok şüphelenmişim. Bu onun şeyi, anladın mı? Aşırı şüpheli. TS'yi indirip kurduktan sonra TS'yi çalıştırmak için ya bana ya da Emrecan'a soracaksınız. Sormadan yapamazsınız. Edit, sakin ol şampiyon. Biri editlemiş o zamanki herhalde abilerden. <laughs> Biri editlemiş. Artık klanımızda arkadaşlar bunu okumadan geçmeyeceksiniz. Çok çok önemli. Burada demek ki ben bir klanı mı yönetiyormuşum 2010'da. Vay baba yiğidim vay. Bak oğlum 2010'da klan yönetiyormuşuz. Arkadaşlar bunu okumadan geçmeyeceksiniz. Çok çok önemli. Artık klanımızda TS, TeamSpeak kullanılacaktır. TS kullanmayan klandan atılacaktır. TS kullanmamanızın nedeni klan maçlarında VB şeylerde konuşarak hızlı şekilde taktiklerle maç oynamak içindir. Bak, SD'nin admini diye bir şey yok. SD'nin üyeleri hariç bütün alem admin şifresini biliyor. Adamlardan hiçbir şey olacağını sanmıyorum. Asla TS konuşmuyorlar. Sonra taktik diye bir şey yok. Antrenman değil, aynı seviyede bile oynamıyorlar. Dalga mı geçiyorsun? Yükselmek değil, hiçbir bok olmayacak SD'den. Zaten o kadar da iyi oynayan kimse yok. Klan içi hep olaylar oluyor. Herkes birbirine sayıyor. Kafası esen admin oluyor. Arkadaşlar buraya kötü yorum yapmak istemezdim. Bu klanın rezilliği ortada. Neden diye sorarsanız ben Ölüm Kalım Savaşı'nda bu klan adına Bir sunucuya girdim. İlk başta oynuyorduk düzenlice. Sonra oranın adminine denk geldim. Düello gibi bir savaş sergiledik. Kendisi önce direkt beni sunucudan banladı. <laughs> Ve bunu öldüğü için yaptı. Ve bu kadar rezil bir klan ve sunucu görmedim. Klanınızı da desteklemiyorum çünkü siz iyi bir yere gelmeyi hak etmiyorsunuz. 2010. Arkadaşlar Kalaken'de Oğuz A diye birisi var. Ya o kişinin ismi fake. İsteyen Steam profiline baksın onun. Annemiz interneti kapattığı için giremedik maça. Tuğkan abi özür dileriz. <laughs> 2011 bak Tuğkan abiyle konuşmam. <laughs> Kılıcımın asaleti, ordumun asaleti, savaşmanın asilliği. Knight of Swan. Vay asalet helal la. <laughs> Annemiz interneti kapattığı için giremedik maça. Tuğkan abi özür dileriz. Tuğkan abi siz bittiniz, alayınızı keseceğiz. Adam iddialı. Hadi bakalım. Beyler bu arada şu an yeni katılan iki kişi var. Onları listeye eklerseniz severim. Aos Theoden, Aos Irsman. Za. Bizim o zaman bak bunu çok yapıyordu. Za. Kadro neydi? Adam var mıydı daha doğrusu? Aos bir klan duymadın mı? Bizim alt klanımız. Bak 2011 yaşıma 15 yazmışım. <laughs> Oğlum taktikleri çözün. Taktikleri çözün. Ne kadar zamandır Warband oynuyorsunuz? 910 saat. Tuğkan abi ben cuma ve cumartesine katılamam yua. SBS var. Edit pazar günü. Tamam arkadaşlar daha fazla resim geyiği yapmayalım. Antrenmanlara bu hafta sonu başlıyoruz. Cuma, cumartesi ve pazar antrenman var. Haberiniz olsun. Taktik, bireysel ve anadal çalışmaları yapacağız. <laughs> Ne? Dur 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 dur. Burada neler dönüyor lan? Yuh diyeceksiniz ama bugünkü antrenmandan hemen önce uyuyakalmışım ve gelemedim. Yuh! <laughs> Tam bir toksik a**ayım. Yuh diyeceksiniz ama bugünkü <laughs> antrenmandan hemen önce uyuyakalmışım ve gelemedim. Yuh. Biz tatile gidiyoruz. 2 hafta yokuz, haberiniz ola. Halkla ben. Tuğkan abi biz misafirliğe gideceğiz. Saat 9 gibi geleceğiz. Maçı kaçırmayacağız yani. Pazar günü geliyoruz. Edit oyunu unutmadık. Kadircan'a bir vurmuşum. Zıbam diye ses çıktı. <laughs> Allah Allah. Buradan sonra herhalde yavaş yavaş olgunlaşmaya mı başladım? Ne olduysa. JB'ye girdiğim zaman bak JB oynadığım zaman direkt ben yaşıma 28-30 falan diyordum. Hala 28-30 yaşına gelmedim. Öyle bir yaş arttırmışım ki. Ama JB'de benim sesim çok kalınlaştırıyordum oğlum ben. Ama onu nasıl bulabilirim ki ben videosunu? Bak orada onu bulamam herhalde ya. CS Jailbreak. Ha Unlost'un ilk yayınında da ben TS'de varım. <laughs> Dur dur, Unlost'un ilk videosunda var o, doğru dur. Orada bak benle Dayı Racon'un sese bak. Unlost ilk yayın desek çıkıyor mu amına koyayım?
Benim için çok samimi bir muhabbet var.
Disconnected.
<laughs>
Gibi de muhabbet
Bak şimdi Unlost ilk yayınında, tamam mı? Unlost ilk yayınında TS'ye geliyor. Onun da bizim bu TeamSpeak'te kendi şeyi vardı. O zaman TS'leri herkes kendi şeyini açmıyor. Herkes kendi serverını açmıyor da mesela bir server altında herkesin kendi mekanları oluyor. Anladın mı? Yani bizim şu anki Discord gibi herkesin özel sunucusu yok da ana bir sunucu var. Herkesin o sunucuda yeri var. Yani yer kiralıyormuş gibi düşün. Şimdi bak Unlost'a bakın.
edeceğiz. Bir gelin arkadaşlar varsanız.
You were moved.
TeamSpeak'i bir dolduralım.
Bak şimdi. Rraenee. Bak bir de dayı var bizim. Bak şimdi.
Channel.
Biz burada Jail oynuyoruz ama niye bu odada oynuyoruz bilmiyorum. Biz şu an Jail oynarken o odadayız. Neden olduğunu bilmiyorum.
TeamSpeak'i bir dolduralım.
Channel switched.
İsyan banın sebebi falan değil kardeş.
Selam arkadaşlar.
Boş yapma sikerim götünde. Aleykümselam.
Beyler sesim geliyor mu?
Buraya herkes dolmuş herhalde.
Kardeş isyan yapmak ban sebebi değil ya boş yapma s**erim belanı.
<laughs> Bak biz o zaman işte dayı ile ben işte bizim şey Jailbreak sunucusunda orada komut veriyoruz da niye TS'den konuşuyoruz bilmiyorum bak. İlk başta ben küfür ediyorum. Gotini s**erim mi ne diyorum bak orada.
Herkes dolmuş herhalde.
Kardeş
Aleykümselam. İsyan banın sebebi falan değil kardeş.
Channel switched.
Selam arkadaşlar.
Boş yapma sikerim götünde.
<laughs> Bak şimdi sonra dayı giriyor.
Aleykümselam.
Beyler sesim geliyor mu?
Bak dayı bu.
Buraya herkes dolmuş herhalde.
Kardeş isyan yapmak ban sebebi değil ya boş yapma s**erim belanı.
<laughs>
Neyse burada çok samimi bir
Bak yine gülüyorum.
Disconnected.
muhabbet var. Dediğim gibi oraya
Çok samimi bir muhabbet var. <laughs> Ulan ya. Orada işte bizim şey sunucumuz vardı ya. Dünya birincisi falandık işte. Neydi? Adrenalin Gaming. Burada falan duruyordu hatta bizim SS'ler ya. Dünya birincisiydik CS'de. Sunucumuz full 64 çekiyordu. Full. Adrenalin ha. Çok samimi bir muhabbet var aynen. <laughs> Var var evet, o SS'lerde duruyor ya. Bıçak mı sattın? Nasıl ya? Yo niye satayım bıçak ya? Bir şey sattım falan yok, duruyor. Çok para var. Ya işimiz ya, yatırım.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.